Şş, beyler ne diyeceğim size?
Kesin saçma bir şeydir.
Ya benim bu kuzu var ya Pamuk. Adil Topal onu kaldırmış olmasın?
Al işte.
Yok Ali Sami.
Oğlum belki adamın benimle bir hesabı var. Kaçırdı şantaj yapacak. Hayvanın birden ortadan kaybolması size de garip gelmiyor mu?
Oğlum senin şekerin mi düştü? Ha? Kafayı bir yere mi vurdun? Yeminle suyun mu az geldi?
Bulun oğlum o zaman kuzuyu. Bana ne? Bulun.
Anlat, ne oldu?
Buldular beni. Hastanede beni arıyorlardı. Poyraz ve Ayşegül'ün babasının adamları beraberlerdi.
Kapılar açılsın, çatışmalar başlasın.
Lan! At lan silahı! At lan! At!
Beyler büyük yanlış yapıyorsunuz.
Lan ben de bu tiplerin hastasıyım ha. Hemen bir tehdit etmeler falan. Büyük yanlış yapıyorsunuz gibi cümleler. Yapıyoruz lan, ne olacak?
Oğlum yanlışı yapan biz değiliz lan. Yanlışı yıllar önce ananla baban yapmış.
Agalar, bu dayak kaldırır gibi duruyor. İki tane asılayım mı şuna?
Asırla.
Hakikaten kaldırır lan.
Tamam bağlayalım, devam edersin.
Yürü.
Hadi sen de kaybol. Kaybol.
Yürü lan. Yürü.
E?
Nerelerdeydin sen?
Biraz işim vardı.
İyi tamam, benim de işlerim var. Eve bırakayım seni.
Tahmin ettiğim gibi.
Nerede buluruz la biz bu Adil Topal'ı?
Size konuşmayacağım biliyorsunuz değil mi?
Yok ya, yok. Ben bunu öldürürüm ya.
Oğlum zaten geberip gideceksin, anlat işte. Soru basit, cevap kolay. Adil Topal nerede?
Ya bizim de seni bu kadar yıpratmak çok hoşumuza gitmiyor yani.
Kendi adına konuş dedem. Benim gayet hoşuma gidiyor.
Ah! Ah! Adam gibi sorduk. Güzellikten anlamadı. Ben ne yapayım?
Bak oğlum, eğer cevap vermezsen bundan sonra böyle devam edeceğim. Taş kafa, sen de şu cesetleri kaybet.
Ben mi?
Evet.
İpek?
Pardon, siz?
Sema ben. Sadrettin'in aile avukatı. Bin arabaya. Anlat bakalım. Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Bir iş çevirdiğimiz yok. Bunu nereden çıkardınız?
Abini gördüm. Songül'le buluştu. Güzel güzel alışveriş yaptılar. Kimsiniz ya siz?
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde.
Bak güzelim. Uzatıyorsun. Şuradaki adamı görüyor musun? Bir işaretimle vurur öldürür seni. Diğeri de öyle bir yere gömer ki cesedini aylarca bulamazlar. Şimdi son kez soruyorum. Ne işler çeviriyorsunuz siz?
Beni Sadrettin'i baştan çıkarmam için Songül tuttu.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.